Önceki bölümüne hoş geldiniz. Bugün Demirci City'ye devam ediyoruz.
Arkadaşlar kaydı ismi Demirci City. Demirci City diyeyim buna.
Ya oğlum bu lan ne diyorsunuz lan beni?
Terbiyesizler. Değil mi arkadaşlar? Terbiyesiz o.
Ah! Oğlum bunlar yüzünden öleceğim. Kazım kaç? Oha 44.
Hı.
Uy aydınlık oldu ha.
Yam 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 yam.
Oğlum ışığı azıcık aç.
Haydi adamım.
Oğlum iyi dam iyi dam herkese iyi dam.
Bu kadar iyi dam yeter. Bu kapıda deminden yaptı da.
Mantıklı.
Şu kapılar bir demirden yaptı. Yoksa ben de seni öldürürüm.
Pandik.
Arkadaşlar ben bu köylerin dırdını.
<laughs>
Bak bu iyi bir eş, bu kalabilir. O gerisi o gerisi. Çocuklar kabul bitti. Lan çüş lan.
Ne?
Ev sizin sevgiliniz mi lan? Manyak. Sana bak ya.
Aa oğlum benim otobüs durağımı sevmiş bu. Bak bu benim otobüs durağımda.
Abi bekliyor.
Hamza'nınkinde kimse yok. Valla bu bekliyor.
Bu da yol mol yapmıyor.
Ders bitmiş.
Evet.
Yazışma. This is Minecraft.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bir kafe yapalım.
Ah, plaj. Plaj Vadisi. Kumsal şehri. Steven Universe.
Gayet güzel bir yer.
Bu neden bir şey gelmiş. Bellek neredeyse dolmuş. Yani bunun anlamı bu video olmayabilir.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bu nasıl bildiğim piramidin yarısı.
He.
<laughs> Oğlum bu da köyler intihara attılar.
Ya haydi boş ver, kafe yapalım.
Uy yoksa son anda görmüşüm, elektrik gidiyormuş.
Lan biz bunlara mı elektrik sağlıyoruz? Bunlar bizim evimize gitti. Biz onlara elektrik yapalım. Ha oldu.
Var ya ben bu demircisinden birazcık sıkıldım.
Daha yeni. Arkadaşlar bu daha yeni.
Galatasaray mı?
Evet. Arkadaşlar rastgele yapılmamıştır. Gerçekten bilerek yaptım.
Ben de bunu bilerek yapalım.
Çok dandik oldu. Orayı patlatacağım.
Yo mantıklı. Sarı lacivert yeşil. Fenerbahçe'de sarı lacivert yeşil.
Hı.
Evet, odasında yeşil bir yaprak var. Boş kalmış odası.
Ben o sorularda yok. Aklıma daha iyi fikir geldi. Diğer tarafında kırmızı koy.
Türkiye.
Ya hadi kafe yapsan sen de hiçbir mobilya yapmıyorsun. Hiçbir işi yapmıyorsun ha.
Bunlardan mı?
Evet öyle şeyler yapmıyor. Gıcık ediyor.
Söyleyeyim, ilginç bir yapı şekli var.
Niye?
En taşı.
Buna entaj değil beton olsun.
Tam da ben beton bulamıyorum.
Yerlerde park edeceğim. Arkadaşlar bu seri hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazın. İyi mi kötü mü?
Ben sıkıldım.
İşte öyle şey.
Hayır, ciddiyim. Ben ciddiydim.
Oh. Evet arkadaşlar böyle düşüncelerinizi yazın. Bu arada biz girişi yaptık mı?
Evet.
Hatırlamıyorum.
Ben de.
Arkadaşlar yaptık mı yapmadık mı? Her neyse biz önlem alalım. Yap.
Var. Oğlum videonun odasına geldik ha. Ne gidişi?
Milyonun odasına giriş yapıyoruz lan. Ya oğlum burası ne yüksek yer oldu. Tamam iyi.
Arkadaşlar bu şehrin adını değiştirmeyi planlıyor.
Vallahi ne yapacaksın?
Değiştiremiyor. Bilmem ki. Arkadaşlar düşüncelerinizi yazın. Yorumlarda her şey yazın.
Lan. Burası neydi? Kafe mi?
Evet. Kafede kafe.
Çıkın çıkın. Kafede kafe.
Onlar ne raf mı?
Evet.
Gayet güzel bir tane kafe oldu da.
Çıkın çıkın. Bunny Bunny. Foxy the Flight Fox.
Kafenin ismi ne?
Freddy Fazbear.
Kafenin ismi ne oldu?
Kafede kafe.
Buldum buldum.
Freddy kafe.
Ya kahve nasıl yapılıyor?
Kafe.
Bir kahve mi? Wow. Kafe. Bir kahve mi var kafe? <laughs> Arkadaşlar gayet komik.
Dikkat, kafede ceset bulundu. Duvara asılmış. My name is Springtrap.
Evet. <laughs> Birazcık daha sokağı güzelleştirelim.
Ya, Springtrap kaçtı. Ya, hepinizi yiyeceğim. Şimdi o zaman sen arkamdan bana vur. Hepiniz öleceksiniz. Beni kimse Allah!
<gasps> Gaz. Sparta. Değil mi? Evet. Sparta. Değil mi arkadaşlar?
Ben yine ölmedim ki. Oğlum bu nasıl be?
Nasıl?
Bu ne? Maden mi? Bu maden kaynağı.
Doğalgaz.
Bu doğalgaz. Bu bitki yağı.
Evet.
Bunu bilmiyorum. Ne olduğunu. Oğlum elektrik gitti.
Bu elektrik.
Bu elektrik
Laboratuvardaki de kimyasal.
kimyasal atıklar, anladım.
Arkadaşlar filtre taktırdık. Zaten bunu da biliyorsunuzdur. Önceki videolarda.
Niye bunu söylüyorsun ki?
Mantıklı.
Ben insanların yüz karasıyım. Daha fazla hayatta kalamam.
Ben buraya su koymalıyız.
O Fenerbahçe.
<laughs> Dur, aklıma daha bir tane fikir geldi. Tamam. Lan dur lan. Bu Moldova bayrağı. Moldova bayrağı yaptık.
Oğlum sanki ben bunu rüyamda gördüm.
Moldova bayrağı bu.
Değil lan değil.
Moldova
Değil lan Moldova'yı.
Moldova bayrağı.
Hiç duymadığım bir şeyin bayrağında yaşayamam.
Dur, biz şehrimize tam bayrak yapmalıyız. Haydi bismillah. Ne olabilir?
Ben düşündüm bile, sen boş ver.
Ben yaparım.
Hayır, ben yapacağım bunu. Hep sen yapıyorsun. O zaman ben yapacağım. Hep sen yapıyorsun. Sıkıldım. Bu ne lan? Bu ne?
Arkadaşlar başka tane ülkenin bayrağı mı ne? Gayet garip. Bence bayrağımız bu olmalı. Ne yapıyor?
Bayrak.
Ezik bir şey. Önüne dik önüne. Bu olabilir.
Oğlum o ne ya, masmavi.
Bu şunu temsil ediyor. Erkeklere öncelik, kötü adamlara da hemen yakalanma, çok kötü adamlara yakalanma, kızlara öncelik.
Hem erkeklere hem kızlara nasıl öncelik olabiliyor?
Bu ne lan? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ninkini mi yapıyorsun? Azerbaycan'ınkini mi yapıyorsun? Ne? Yok, Azerbaycan böyledir bu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
<laughs> Hayır. Oğlum daha bitmedi.
Lan bu ne lan? Ne biçim bayrak olmuş?
Oğlum arka planı beyaz.
Valla bu ne yapıyor? Valla benimki sembollenmiş. Kuzey Kıbrıs'ını yapıyorsun yalancı.
Hayır.
Lan F.
Five Nights at Freddy.
Güzel olur.
Ne?
Olur olur.
Olur mu?
İkisi de kabul. İki bayrak.
Bu benim. O da senin.
Tamam, iki tane bayrak.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Benimki minicik. Ya seninki minicik, benimki hayvan.
Tamam, iki çeşit bayrağımız olsun. İki bayrak. İki bayrak. Değil mi? Lan bu.
Freddy anlamına geliyor aslında.
Sonuçta ikimiz de testte Freddy çıktık.
Ay sen golden çık. Hadi yatalım.
İkimiz de Freddy ama.
Veya yatmayalım. Tamam, gayet güzel oldu. Bak, Kuzey Kıbrıs'ınınkini yapıyorsun sen de.